Hepinize merhaba, yepyeni bir Chaser 2 bölümüne hoş geldiniz. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Razador'u keseceğiz. Hemen hızlıca göstereceğim size.
Have you heard the new song from More Plastic?
Evet dostlar, şimdi Razador'un hemen sandıklarını açalım. 40 canavar 40 metin veren kostümler var. 40 canavar 40 metin 20 berserker veren petler var. Hemen hızlıca açalım. Açıyorum. Çok güzel. Kafalığımızı aldık ama kadın çıktı. Sağlık olsun. Açalım. Oo güzel. Pençemizi aldık. Hemen hızlıca takalım bunu. Yere silelim. Açtım. Oha! Ruh kemeri. Güzel. Aslan kılıcı, keten kemer. Güzel. Bu keten kemeri takarız. Bunu da arkadaşlarıma veririm, dağıtırım. Açtım son sandığı. Aquarius kılıcı. Çok güzel. Güzel yumurtalar da çıktı. Bunlar galiba güç veriyordu. Açtım. Aquarius pençesi. Güzel. Açtım. Gene nemere yumurtası. Açıyorum. Çok güzel. Havalı çelik yay. Gene kostüm erkek. Çok güzel. 40 canavar 40 metin veriyor. Şunu satalım hemen. Pençe çıktı tekrardan. Açıyorum. Gene kostüm erkek. Simya Efsun parşömeni. Çok güzel abi. Hayırlı olsun. Açıyorum. O kuşak çıktı. Keten kemer. Açtım abi. Şeyler gördüm orada. Aquarius Palası. Havalı çelik yay. Hayırlı olsun abi. Evet, Razador'u kestik. 4 sandık attı. Gayet güzel. Hemen açalım. Açtım. Çok güzel Aquarius kılıcı. Onun dışında başka bir şey yok. Açıyorum. Çok güzel. Gene Aquarius pençesi. Bunlar 20-30 M ediyor. Güzel pazara atar. Evet, kostüm aldık. Çok güzel. Bunu kesinlikle satarız. 1-2 won eder inşallah. Açıyorum. Ruh kemeri çıktı. Hayırlı olsun. Bu bir rahat 20 won eder. Hayırlı olsun.
Evet dostlar, maalesef videonun bayağı büyük bir kısmını videoya alamamışım. Çünkü şu antikleri dönüştürdüm videoda. Maalesef kayıt alamamışım. Zodiac'ımı artı 8 yapmıştım. Şunu aldık. Onun dışında kahramanlık madalyonu çıkarmıştık. Gerçi onu almış olabilirim. Şimdi kaskımızı dönüştürelim hızlıca. Şuradan kavuçadan mücevher. Hah, burada bulduk. Dönüştürelim bunu. Sonra artısını basalım hep beraber. Bakalım ne istiyor artı basarken. Şu anlık bir şey istemiyor. Hızlıca basalım. Nereye kadar gelecek bakalım hızlıca. Hadi geç geç. Gümüş kenet vesaire istiyor. Bol bol var bende. Bol bol var. Evet. Kenet istemeye devam ederse çok iyi olur. Hadi. Oo, full kenet istedi. Çok güzel. Artı 9 yaptık. Hayırlı olsun. Dönüştürmeye galiba zırh planı, kask vesaire istiyor. Onlardan yok henüz. Yalı çapkını alacağız onun dışında. Şu sandıklarımızı açacağız. Sonra Zodiac pençemizi artı 9 yapacağız. Evet dostlar, şimdi Zodiac pençemizi artı 9 yapalım. Umarım geçer tekte. Hayırlı olsun. Tek attık. Bu renkli inciler işimizi görecek. Şimdi zırhımızı basalım basabildiğimiz yere kadar. Bayağı basacağım çünkü. Bayağı item topladım. Hadi geç. Geçti. Güzel. Dönüştürmeye ne istiyor hemen bakıp geliyorum. Evet dostlar, zırh olarak bunu dönüştüreceğiz. Bu zırh kara ejder zırhına dönüşebiliyormuş. O yüzden bunu dönüştüreceğiz. Şimdi basabildiğimiz kadar basalım. Fazla bir şey istemiyordu galiba. Evet, mitril falan istiyor. Bakalım hemen kaçarlı var mitrilimiz. 149 tane mitrilimiz var. Gayet güzel. Basabildiğimiz yere kadar basalım. Artı 9 olur herhalde. Basalım hadi. Artı 8. Hadi artı 9 o. Hızlı. Geç. Geç geç. Evet, artı 9 yaptık. Dönüşmeye ejderha tohumu 20 tane istiyor. Bu muhtemelen bosslardan çıkıyor. Bende henüz yok. Belki yeni gelecek metin mapında da çıkabilir. Metin mapı gelecek onu da bilmiyorum.
Şimdilik bunu efsunlayalım, takalım. Efsun'un falan gitmiş zırhın. Çok kötü olmuş. Şimdi kaskımızı da yaptık. Yıl çapkını bulabilirsem ayakkabımızı da dönüştürelim. Hemen geliyorum. Evet dostlar, şimdi mantar zindanını kestim. Size içeriğini göstereyim. Bekçiler tılsımı, çikolata tılsımı, manu mührü, simya efsun atıyor, tılsım atıyor. Sağlam ipler atıyor, sağlam ipler çıkmıyor artı basmalardan. Bosslardan çıkıyor. Gayet güzel bir sistem yapmışlar piyasayı döndürmek için. Açalım. Kıymetli apolet. Açtım. Ejderha pulu. Güzel. Açtım. Yansıtma bileti. Bu ne abi? Çöp attı. Açtım gri boya. Sağlık olsun. Geldikçe süresi döneceğim. Gayet güzel bir boss. Gayet rahat. Evet dostlar, şimdi kestik. Vur. Güzel. Bakayım kaç sandık aldık. 2 sandık var. Açalım bunu. İçeriğini göstereyim size hemen. 70'lik kostümler vesaire var. Zaten göstermiştim size. Açalım hemen. Açtım. Beyaz boya. Diğerinden ne çıkıyor? Pet kitabı kutusu. Evet dostlar. Şimdi ateş ayakkabısını dönüştürelim. Dönüştürdüm. Hemen artı basalım. Basabildiğimiz yere kadar. Nereye kadar gidecek bakalım. Geç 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 geç. Hızlı hızlı hızlı. Hadi. Kesim örneği falan istiyor. Ağır kemer istiyor. O yüzden ritüel alacağım bayağı bir. Hızlıca birleştirelim. Basalım abi. Hadi. 35 hem de para istiyor. Bir tane hemen won çevirelim. Evet, won'umuzu bozdurduk. Basabildiğimiz yere kadar basalım. Artı 7, artı 8. Hadi. Evet. Muhtemelen ağır kemerler yok. Bulabilirsem alıp geleyim hemen. Evet, galiba 2 denemelik var. Deneyelim. Umarım geçer. Artı 9 olursa çok iyi olur. Denedim. Geçti abi. Çok güzel, hayırlı olsun. Artı 9 ateş ayakkabımızı da yaptık. Ben bunu efsun atayım. İyiyim. Bir hasar deneyelim. Evet dostlar, şimdi mantar zindanına geldik. Hızlıca yapalım mantar zindanına. Evet, boss'a geldik. Hızlıca keselim. Evet, kestik. Bayağı sekiyor gördüğünüz gibi. Biraz zor kesmesi. Hemen ben size sandığın içeriğini bir daha göstereyim. Çikolata tılsımı, bekçiler tılsımı, manu mührü, rüzgar tılsımı vesaire. Buradan tek istediğim item var. Çikolata tılsımı. Umarım çıkar. Açıyorum. Yansıtma bileti. Açtım. Yıl dönümü kuşağı asil. Antika palet. Hakim kuşağı asil. Kırmızı boya. Fiyakalı palet. Bir şey atmadı. Yani şimdi deneye girebiliriz. Hidra'ya girelim hızlıca.
Evet dostlar, kestik boss'u. Hemen açalım. Umarım bir 70'lik kostüm alırız artık. Açıyorum antika palet, ritüel taşı, mavi boya. Hadi son sandık lütfen. Bey kuşağı. Abi hiçbir şey atmıyor ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet dostlar, şimdi metnimize bir hasar deneyelim. Bakalım kaç atacak. 1.5T atıyoruz diyelim. Gayet güzel hasar. Şimdi ele 80 ortalamalı vesaire bir şey getireceğim. Şu anlık yani çöp, kullanılmaz 62 ortalama. Max ortalama 105. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Like, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
違うかも。千里の道も一歩から。石のように硬いそんな意志で、君も角が大和なでしこ。死ぬ気で、いや死ぬ気で。